Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Gülçin. Bugün CarrefourSA'nın yirmi iki yirmi dokuz Şubat iki bin yirmi dört kataloğunu inceleyeceğiz. Hadi başlayalım. Dana kıyma kilosu üç yüz seksen dokuz doksan. Dana döş sarma kilosu üç yüz doksan beş doksan. Dana kuşbaşı kilosu dört yüz dokuz doksan. Dana biftek kilosu dört yüz kırk dokuz doksan. Dana sote tas kebabı dört yüz kırk dokuz doksan. Banvit piliç nugget üç yüz gramı otuz dokuz doksan. Köfte çeşitleri kasap İnegöl Tekirdağ kilosu üç yüz doksan beş doksan. Piliç kordon bleu üç yüz gramı kırk beş doksan. Piliç but pirzola kilosu doksan beş doksan. Piliç baget kilosu doksan beş doksan. Bolca beş yüz gram hindi külbastı seksen beş doksan. Lezita piliç kroket yedi yüz gramı altmış dokuz doksan. Polonez kangal sucuk çeşitleri altı yüz doksan dokuz doksan. Namet kangal sucuk yüz otuz dokuz doksan. Bolca hindi pirzola kemiksiz yüz elli dokuz doksan. Namet Macar salam çeşitleri beş yüz altmış dokuz doksan. Namet sosis onlu dört yüz otuz gramı yüz yetmiş dokuz doksan. Banvit piliç sosis doksan beş lira. Başyazıcı kangal parmak sucuk çeşitleri altı yüz doksan dokuz doksan. Namet kavurma yedi yüz doksan dokuz doksan. Pınar doyum salam seksen dokuz doksan. Sultan dilimli pastırma bin doksan dokuz doksan T L. Ekici tam yağlı beyaz peynir iki yüz elli T L. Tam yağlı taze kaşar peynir iki yüz doksan lira. Ünal klasik beyaz peynir üç yüz elli T L. Cihanser teker eski kaşar peyniri dört yüz elli T L. Boyacıoğlu İzmir tulum peyniri üç yüz yirmi beş T L. Biber dolgulu yeşil zeytin iki yüz elli dokuz lira. Mengen çiftliği tereyağı üç yüz elli iki lira. Sude gemlik yağı siyah zeytin yüz seksen dokuz doksan. Kaşar peynir yüz yetmiş dokuz lira. Karper üçgen peynir iki yüz gram on altılı altmış iki lira. Pınar tost dilimli peynir beş yüz gramı yüz seksen dokuz lira. Yöresel peynir çeşitleri seksen iki elli. Klasik inek beyaz peyniri yüz seksen dokuz doksan. Ezine peynir iki yüz dokuz doksan. İçim ayran kırk dokuz doksan beş. Eker kaymaklı tava yoğurt altmış üç doksan beş. Danone laktozsuz süt bir litresi yirmi üç doksan beş. İçim süzme yoğurt yetmiş dört doksan beş. Sek yeni nesil günlük süt bir litresi kırk iki doksan beş. Eker yayık ayranı otuz doksan beş. İçim şef yağlı krema otuz dokuz doksan beş. Eker kaymak otuz beş doksan beş.
İçim süzme yoğurt yirmi dokuz doksan beş. İçim yarım yağlı süt bir litresi otuz dört doksan beş. İçim doğal yoğurt seksen dokuz doksan beş. İçim yayık tereyağı iki yüz yirmi beş gramı seksen dokuz doksan beş. Evet arkadaşlar, bugünkü videomun da sonuna geldik. En yeni ve en güncel indirimlerden haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.